mağfireten ve ecren azîme. Sadakallahul azim. Ey yüceler yücesi Rabbim! Peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine, ona indirdiğin Mushaf-ı Şerif hürmetine, sen ayaklarımı İslam davası üzere sabit kıl ya Rabbi. Allah geceye, gündüze, arşa, asra ve doksan dokuz adına yemin olsun ki İslam davası üzere kınından çıkan pusadıma yine İslam davası için sabrı telkin ederim. Resul-i Ekrem Efendimiz Hudeybiye ahdinde müşriklere karşı sabrettiydi. Sabrı Peygamberimize ve ashabına Mekke'nin kapılarını açmıştı. Geçen o vakitte o müşrikler Peygamberimizi duracak sandıydılar. Ama, ama alemler serveri Resulullah şirk ehline karşı daha da güçlenmişti. Ey kerim olan, ey müntekim olan Rabbim! Ya Rabbi, sen davası üzere sabredenlerin de Rabbisin. İnegöl'ün fethi bana nasip olana dek sen vakti bana dost kıl ya Rabbi.
Ya Rabbi, beni senin ve Resulullah'ın yolundan ayırma. Allah, İslam'ın nurunu cümle cihana yaymaktan başka bir emelim yoktur. Ya Rabbi, İslam sancağını cümle cihanda dalgalandırmak için beni ve neslimi sen memur kıl ya Rabbi. Amin.